Biz köşe yazarı, inşaat mühendisi, yazılım ve marka yöneticisi, tiyatro oyuncusu, sunucu Kalust Şalcıoğlu'nu tanıyoruz. Peki, evet.
İsviçre çakısı gibi.
Peki sadece Kalust kim? Neler yapar, nelerden hoşlanır?
Sadece Kalust insan öncelikle. İyi bir insan olmaya çalışan bir insan. Çalışmaktan hoşlanır Kalust. Üniversite hayatı boyunca çok zor günler geçirdi. Maddi ve manevi olarak hem annesini hem babasını kaybetti. Onun için de Kalust çalışmaktan ve ibadet etmekten başka pek bir şey yapmaz aslında. Yani hep çalışır, hep çalışır, hep daha çok çalışır.
İkinci bir şey yok diyorsun.
Yok, ikinci bir şey yok, çalışır.
Tamam. Çocukluğun nasıl bir yerde geçti?
Çocukluğum Kurtuluş'ta geçti. Hep büyük ev hayranı oldum. Çünkü doğduğum ve büyüdüğüm ev yaklaşık 60 metrekarelik bir evdi. Tabii günümüzden farklı olarak geçti. Şimdi bakıyorsunuz mesela psikiyatrlar küçük çocuklar için oyun grupları oluşturuyorlar. Yani ebeveynler onlara bir para ödüyor psikiyatrlara ve çocukların ellerindeki akıllı telefonları ve tabletleri alarak bu çocukları bir araya getirip oyun oynatıyorlar. Biz tabii relatif olarak şanslı bir nesildik. Arkadaşlarımızla sokakta misket oynardık, seksek oynardık. Kızlar daha çok seksek oynardı. Biz daha çok misket oynardık Allah'a şükür. Gazoz kapağı oynardık. Öyle diğer çocuklar gibi geçti.
En sevdiğin oyun neydi?
En sevdiğim oyun gazoz kapağı vurmaca bir. Ha, ikincisi de böyle tahtanın üstüne çiviler çakardık, para oynardık, onu severdim.
O nasıl oynanıyor?
Şimdi şöyle bir A4 boyutunda bir tahta alıyorsunuz. Bu tahtanın üstüne çiviler çakılıyor. Buradaki çiviler futbolcular oluyor. Sonra bir tane metal para koyuyorsunuz. Bir tane siz vuruyorsunuz, bir tane karşınızdaki vuruyor. Bir tane siz vuruyorsunuz, bir tane karşınızdaki vuruyor. Kim gol atarsa o kazanıyor.
Çok güzel. Çocukluğunu düşününce aklına gelen ilk hatıra.
Düşünmek istiyorum. Burayı montajda kısaltmayacağız. <laughs> Düşünme süresi.
Kesinlikle kısaltmayacağım.
35 dakika düşündü. Biz burayı montajda 2 dakika yaptık diye anlatırsınız. Okula başladığım günü hatırlıyorum. Sorunsuz bir eğitim hayatım oldu. Hep çok severek okudum. Ama rahmetli annem gittiğinde çok ağlamıştım. Hatta ne zaman ağladınız derlerse bir ailem rahmetli olduğunda bir de okula başladığımda ağlamıştım diye hatırlıyorum. O zamanı unutmuyorum, evet.
Seni ne mutlu eder?
Çalışmak. Bir de ibadet etmek.
Tamam. Peki ne yaşarsan, böyle ne olursa içindeki kötü Kalust ortaya çıkar?
Şöyle, hayatın kötü olmak için, hatta öyle de demeyeyim. Yani benim hayatımda hiç kötü bir şey yoktur. Yani geçenlerde bir evim soyuldu mesela.
Oo, geçmiş olsun.
Sağ olun. İşte rahmetli büyük dedemin babama, onun da bana bıraktığı saatlere kadar her şey çalındı. Ama sağlıktan daha değerli hiçbir şeyimiz olmadığına inanıyorum. Onun için vallahi içimdeki kötü Kalust hiç çıkmıyor. Hep mutluyumdur ben.
Süper.
Evet.
Şu ana kadar aldığın en güzel hediye. Ya da en özel diyelim.
En özel hediyem.
Kimden aldığını sormayacağım. Ne olduğunu söyle.
Tamam. Geçenlerde bir İsviçre bankasından para yollamışlar. <laughs> Yani öyle çok doğum günü kutlamam falan. Yani çok hatırlamıyorum ama vallahi hatırlamıyorum yani. Öyle çok hediye almıyorum ben.
Öyle mi?
Evet, hediye almıyorum.
Tamam. Doğum günü ne zaman?
Doğum günüm 7 Temmuz. Hediye alırsanız burada söyleyeceğim.
Tamam. Duyuruyoruz bunu o zaman. İstanbul'da en sevdiğin yer? Böyle kendini huzurlu hissettiğin diyelim. Hani rahat hissettiğin.
Sahil bölgesi. Çünkü İstanbul'da yaşamın özelliği zaten denizi koklayabilmek, yürüyüş yapabilmek.
Belli bir lokasyon var mı?
Bir otel var. İsmini vereyim mi? Nasılsa internet.
Evet, verebilirsin.
Çırağan Sarayı. Hatta orada benim adıma baklava da satılıyor.
Oo.
Kalust baklava.
Ay evet, onu hatırlıyorum yazını.
Evet. Evet.
Tamam. Biraz önce aslında cevap verdin ama en son ne zaman ve ne için ağladın?
Hı. Yani ben çok ağlıyorum. Yengeç burcuyum. Ama yani kana kana ne zaman ağladım? Evet, en son babam rahmetli olduğunda ağlamıştım. Öyle çok kolay kolay ağlayan biri değilim. Yani hep duygulanırım, duygulanırım ama tabii her gün de böyle sulu göz olunca artık ağlamak bir rutin haline geliyor. Zaten bir kitap yazdım, onda da görürsünüz ne kadar çok ağladığımı okudukça. <laughs> Evet.
Bunu çıkarabilirim olmadı sonrasında cevap vermek istemezsen.
Tamam.
Müslüman olmaya karar verirken ya da verdikten sonra yaşadığın en büyük sıkıntı neydi?
Hı hı.
Ya da zorlandığın şey neydi?
Hiçbir şeyde zorlanmadım. Zaten üniversiteye başladığımda benim annem de hacıydı. Hristiyanlarda da hacılık var. Dört kitabı da okudum. Kur'an iki mealini okudum. Tabii Tevrat'a
Hangilerini okudun? Hatırlıyor musun?
hatırlamıyorum ama Tevrat'a ve Zebur'a ulaşmanın çok zor olduğunu hatırlıyorum. Çünkü ben 17 yaşındaki üniversiteye girdim ve benim zamanımda internete okulun laboratuvarında tanışmıştık. İnternetten sonra Tevrat'a ve Zebur'a çok rahat ulaştım. Hatta Tolstoy'un Din Nedir'lerini okudum. O zaman Yaşar Nuri Öztürk'ün de çok kitaplarını okumuştum. Müslüman olduktan sonra hiç zorlanmadım. Hatta yıllarca bunu insanlar bilmedi. Bunu ilk şeye söyledim diye hatırlıyorum. Burcu Çetinkaya, şimdi soyadı da değişti. Burcu Çetinkaya Bucak, evet.
Bucak.
Burcu Çetinkaya ile bir röportaj yapmıştık Türkiye Gazetesi için. İlk orada söylediğimi hatırlıyorum ben. Çok dile getirmek doğru gelmiyor bana ama Yani akşamları mesela geceleri hep ayetler paylaşıyorum. Niye diyorlar gece paylaşıyorsunuz? Bunu birkaç röportajımda daha söyledim. Çünkü gece paylaştığım zaman birçok mesaj geliyor bize. Diyorlar ki işte Kalust abi diyorlar. Bazıları da hocam diyor hatta. Ona biz de gülüyoruz. İşte falanca gece kulübündeydik diyor. İşte arkadaşlarımızla içki içiyorduk. Sizi diyor sosyal medyadan takip ediyorduk. Sonra diyor o paylaşımı görünce diyor birden diyor kalktık diyor eve gittik. Tabii böyle şeyler insanları teşvik ediyor. Onun için gece saatlerinde daha çok böyle paylaşımlar yapıyorum. Ama azınlıkların şöyle bir sorunu oluyor. Azınlık olduğunuz ülkede sizi bir Ermeni olarak değerlendirebiliyorlar. Yurt dışına çıktığınız zaman da sizi bir Türk olarak değerlendiriyorlar. Aslında tam bu işin bilincinde olmayanlar için çok arada kalıyorsunuz. Yani gençliğimde bunları hissetmiştim ben. Ama aslında sen Ermeni misin diyorlar. Hayır, ben Ermeni değilim diyorum. Ben Ermeni asıllı bir Türk vatandaşıyım. Yani milliyetle din bazen karıştırılıyor. Şu anda da Ermeni asıllı Müslüman Türk vatandaşı oluyorum.
Çok güzel.
Evet.
Bir röportajında yine her gün sosyal medyadan Nihat Hatipoğlu gibi sorular alıyorum demiştin.
Evet.
Şu zamana kadar böyle aldığın en ilginç soru neydi? Yani seni çok şaşırtan bir soru var mıydı?
Yani genelde hanımefendilerden şey soruları geliyor. Diyetle ilgili sorular geliyor. Neden bu soruların geldiğini biz de anlamıyoruz. Ayetlerle ilgili çok sorular geliyor paylaştığımız şeylerden. Şimdi kitapla ilgili çok şeyler geliyor. İşte bunlar gerçekten diyorlar, bunları siz mi yazdınız diyorlar mesela kitapla ilgili. Ya şimdi ilk baskısı 50.000 çıkan, Türkiye'nin en büyük yayın evinden çıkan bir kitabın tabii ki internetten toplayarak kitap yazma şansınız yok. Zaten teliften hemen yakalanırsınız. Tabii ki ben yazdım kitabı. İlginç sorular geliyor ama biraz da özel sorular oluyor bazen. Nasıl yanıtlayacağımızı da şaşırıyoruz. Ama Nihat Bey'e de, ki birebir tanıyorum Nihat Hoca'yı da. Nihat Hoca'ya da çok ilginç sorular geliyor. Merak ettiklerini soruyor insanlar.
Çok az uyuyorsun.
Evet.
Nasıl dayanıyorsun?
Günde ortalama 3-4 saat. Çok hiperaktif bir çocuktum. Üniversitedeyken de, üniversiteye hazırlanırken de çok uyumazdım. Zaten bilimsel olarak galiba bize 5 saat yeterli uyku.
Aradaki 2 saati nasıl tamamlıyorsun?
Yani aradaki 2 saati spor yapıyorum. Zaten alışkanlık. Yani rahmetli babam da çok uyumazdı. Pazar günleri sabahın 6'sında geliyordu, hadi tembel tembel uyuma diye. Onun için çocukluğumda da çok uyuyan biri değildim. Zaten tırnak içerisinde satın alamadığımız tek şey zaman ve sağlık. Onun için zamanı ve sağlığımızı çok idareli ve kıymetini bilerek kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Vesaire vesaire.
Vesaire vesaire.
Sürekli telefonla bir aradasın.
Evet. Yapışık elime ama şu anda çıkardık.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, estağfurullah.
En fazla ne kadar ayrı kalabildin telefonundan?
Uçakta mesela ayrı kalmak zorunda kalıyoruz. Ama çoğu uçakta artık Wi-Fi var. Onun için orada açıyoruz. Tabii çok buradan da hemen kınayım. Amerika'dan sonra İngiltere'de bir ambargo uygulamış uçaklara tabletlerimizi, yani belli bir büyüklükten, belli bir santimetreden daha büyük akıllı telefonları demeyeyim de tabletleri ve şeylerimizi, bilgisayarlarımızı sokamıyoruz. Onu da buradan kınıyorum. Çok ayrı kalamıyorum.
Tamam. Sosyal medyada sana soru sorulduğu zaman çok hızlıca dönüş yapıyorsun.
Evet.
Bunları sen mi cevaplıyorsun yoksa bir asistanın var mı?
Asistanım var. Şöyle, mesela işte seni çok seviyoruz gibi bir soruya bazen ben uygun olmadığımda, spor yaptığımda, bir röportajda olduğumda ve o yorumlar çok biriktiği zaman evet asistanım cevap veriyor. Ama bazen sosyal sorumluluk projeleri için, yardım projeleri için ya da özellikle birebir dua istendiği zaman, sosyal medyada şöyle bir şeyimiz var mesela. Günlük benden dua istenme ortalaması yaklaşık 25. Şöyle bir tırnak içerisinde talimatım var asistanıma Sevde'ye.
Hı hı.
Bu dua isteyenlerin isimlerini yazıyoruz. Çünkü her gece istisnasız dua ediyorum ben. Ve mutlaka sosyal medyadan dua isteyenlere ismen dua ediyorum. Yani onların hiçbirini atlamıyoruz. Dolayısıyla yarısını ya da %40'ını ben cevaplıyorum, %60'ını asistanım cevaplıyor diyebiliriz.
Tamam, son soru. Müthiş bir enerjin var.
Evet var.
Evet.
Var. Var. Çok enerjim var.
Evet. Ya anlat. Nasıl bu kadar enerjik olabiliyorsun?
Ya bu benim
Ya bir de pozitif bir enerjin var.
Evet. Şimdi bu benim durulmuş halim. Ya insanlar nedense hep kendilerini negatif yüklüyorlar. Buraya gelmeden önce mesela bir alışveriş merkezindeydim. 3 saatten önce çıkarsanız otopark ücretsiz. Size de paylaşırım bu mesajı. Bir hanımefendi baktım, işte kontrol edeceğim, ettireceğim, fişim 3 saati dolmuş mu, ödeyeceğim mi ödemeyeceğim mi diye. Baktım böyle canhıraş kavga ediyor oradaki otopark görevlisiyle. Kredi kartı çekmiyor. Hanımefendi diyor ki yanımda diyor nakit para yok, buradan diyor çıkmak zorundayım. Beyefendiye bağırıyor. Şimdi mantıken baktığımız zaman orada post makinesi çekmiyorsa oradaki kasada çalışan beyefendinin bu işte bir suçu yok ki. Ama tabii her iki tarafta geriliyor. Ben de hanımefendiye dedim ki size dedim şöyle bir şey yapsak. Bir dedim kağıt rica ettim. Kağıda adımı yazdım, Kalust. Dedim soyadıma gerek yok. Zaten dedim bütün sosyal medya mecralarında ve arama motorunda Kalust yazarsınız dedim. Bir tek ben çıkıyorum. Ben dedim bunu ödeyeyim. Siz dedim bana yazın. Ya dedim ben cevap vereceğim ya asistanım. Bana dedim internetten parayı yollarsınız. Şimdi herkes sakinleşti gittiler. Yani Evrene pozitif bir enerji verdiğiniz zaman, insanlara pozitif davrandığınız zaman gerçekten başınıza hep iyi şeyler geliyor. Onun için ben hayatım boyunca hep pozitif olmaya çalıştım. İşte diyorlar ki işlerin nasıl bu kadar rast gidiyor? Yani bu sosyal medya egomuzu çok besliyor bizim artık. Herkes birbirini kıskanmaya başladı. Herkes herkesten, tanımadığı insanlardan bile nefret ediyorlar. Herkes birbirinin başarısını kıskanıyor. Halbuki biz kendi başarılarımızı yaratalım. Bunlarla övünelim yani. Başkalarının başarısıyla kıskanmakla vakit kaybetmeyelim. Onun için pozitif olmak iyi bir şey yani. İyi bir şey.
Güzel.
İyi bir şey.
Tamam. Son olarak bize bir mesaj ver.
Son soruydu zaten son.
Tamam, bu son bir soru daha soruyorum.
Sonun sonu oldu.
Bu son. Hadi söz.
Evet.
Bize bir mesaj ver.
Ne soru? Hani bir tane şey var ya, karikatür var. Uzaylı iniyor böyle. Ondan sonra bir tane de hanımefendi var orada. Diyor ki evrene diyor sen mi diyor mesaj yollamışsın? Evet diyor da. Ben diyor o mesajı diyor yedim. <laughs> Ben evreni yollayacağım mesajı yedim. Kızmayın kimseye, pozitif olun. Ondan sonra başka ne olun? Failatün, failatün, failün.
İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.